Evet, arkadaşlarımızla birlikte bugün e, Murat ve Remziye kardeşimizin S M A hastası Nilay, Nilay'ımızı ziyarete geldik. Nilay bebek şu anda Adıyaman'da ailesiyle birlikte yaşıyor ve şu anda ciddi anlamda zamanla yarışıyor ve gün geçtikçe kilo sorunundan dolayı tedavi şansını da yitirecek duruma gelecek. Bunun için zaman tükenmeden duyarlı olan bütün yurttaşlarımızı, bütün hemşehrilerimizi, Nilay bebeğimizi kurtarmak adına desteğe, kampanya desteğe davet ediyoruz. Bu çocuğun yaşaması sizden gelecek yardımlara bağlı. Eğer dayanışma içerisinde olursak bu bebeğimizi yeniden yaşama tutundurabiliriz. Bu konuda hepinizden yardım bekliyoruz. Bu ailemize sahip çıkmak adına destek bekliyoruz. Sağlık Bakanlığı maalesef bütün çağrılarımıza rağmen, bütün taleplerimize rağmen Türkiye'deki bütün S M A'lı bebeklerin tedavi masraflarını karşılamaktan şu ana kadar imtina etti. Bunu gerçekleşmedi. Devlet olarak Sağlık Bakanlığı'nın yapamadığını duyarlı yurttaşlarımız olarak sizler yapacaksınız. Birlikte yapacağız ve bu çocuğumuza ve bunun gibi çocuklarımıza hep beraber sahip çıkacağız. Ben bütün yurttaşlarımızı kampanya desteğe davet ediyorum. Hepinize yap- yapacağınız yardımlar için, destekler için de şimdiden teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun.